Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin büyük dostları bizden evvel dünyaya geldiler. Çalıştılar, çabaladılar, işin hakikatine, özüne erdiler. Sonra bizim gibi aciz evlatlarının kör sağır kalmaması için kitaplar, eserler yazdılar. Bize havale ettiler. Onları iyi okuyalım ve hiç onlardan ayrılmayalım. Başka sözlere bakmayalım. Yeni icat olan şeylerden sakının. Bid'at deniyor. Bid'at demek dinde olmayan şey. Dinde olmayan şeyi icat ediyorsun. Halbuki Müslümansın, sana yakışmaz. Kendini de perişan ediyorsun, milleti de perişan ediyorsun. Fe inne kulle bid'atin dalaletun. Her bid'at dalalettir. Din hususunda icatlar demek cevabısı.